Arkadaşlar köyümüzü haydutlar bastı. Bütün köylüleri öldürdüler ve köylülerin elmaslarını çaldılar görmüş olduğunuz gibi.
<laughs> Sizde de ne elmas varmış be? 3 sandık dolusu elmas. Oh maşallah oh. Güzel. Bugün çok para kazandık arkadaşlar, farkında mısınız? Evet, farkındayız. Bugün çok para kazandık. Hadi şu elmasları arabaya yükleyip gidelim buradan. Evet, toz olmamız gerekiyor bir an önce. Hadi yükle elmasları. Gidiyoruz. Durun bekleyin. Şurada bir tane köylü sesi duydum. Arkamızda bir tane bile köylü bırakmamalıyız. Gel buraya köylü.
Aa, öldürme beni. Paramı al, beni öldürme. Aa.
<laughs> Üzgünüm, seni öldürmek zorundayım. Tamam, hadi gidebiliriz artık.
Allah, beni görmesinler. Gidiyorlar Ferited ailesi. Hadi gidin lan gidin. Sizi var ya çok kötü bir şekilde öldüreceğim oğlum, göreceksiniz siz. Arkadaşlar bugünkü videoda size çok önemli bir makinemi tanıtacağım. Tam da bu ağacın altında ama onların gitmesini bekliyorum. Oh be, tamam gittiler arkadaşlar. Şimdi size ağaç gizli geçtimin içindeki özel makineyi tanıtacağım arkadaşlar. Bakın o kadar gizli ki yani bırakın haydutları. Kendim bile bulamam ben burayı arkadaşlar, kendim. Şöyle giriyoruz içine. Hop, görmüş olduğunuz gibi özel makinem zaman makinesi arkadaşlar. Bu makineyi yapmak yıllarımı aldı arkadaşlar. Acaba ne zaman ihtiyacım olur, ne zaman ihtiyacım olur diyordum. Bugüne nasipmiş. Şimdi arkadaşlar durun şöyle gizli geçtiğimizde kapatalım. Tamam. Şimdi bir gün öncesine gideceğim arkadaşlar. Ve bakın ne yapacağım göreceksiniz. Durun kodları yazalım şöyle. Hadi tamam tamam. Hop oldu. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Makinenin içine girdik. Şimdi bir gün öncesine doğru gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum. Aa, oh, oh, tamam. Oh, tamam oh be. Sanırım çalıştı. Şimdi bir gün öncesine arkadaşlar ışınlanmış olmam gerekiyor. Şöyle çıkalım. Aa evet, köy yerinde. Vallahi yerinde arkadaşlar, haydutlar gelmemiş. Köylüler mutlu mesut hayatlarını yaşıyor. Ama arkadaşlar aslında başlarına gelecek tehlikeden habersizler. Şimdi onları uyaracağım ve onlara silah vereceğim arkadaşlar. Haydutlar geldiğinde öldürebilmesi için. Hey köylüler!
Ha, ne oldu?
Size bir şey diyeceğim. Bakın buraya yakında haydutlar gelecek ve elmaslarınızı çalmak için sizi öldürecekler.
Ha, ne anlatıyor bu ya?
Ya inanmıyor musunuz bana?
Ya kardeşim hikaye mi anlatıyorsun? Filmden gördüğünü bize anlatma. Yürü git buradan.
Tamam be, üf, inanmazsanız inanmayın. Ama inanmadığınız için size silah bırakacağım. Geldiği zaman onları halledersiniz, tamam mı? Evlerinize silah bırakacağım şimdi. Yani köylüler de haklı arkadaşlar. Ben de olsam ben de inanmam. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, ben de inanmam arkadaşlar. Buraya AK-47 bıraktım. Burası iyi bir yere benziyor. Şuraya da arkadaşlar tabanca bırakacağım. Çünkü bu evi beğenmedim. Bir de şuna bakalım. Iy, bu ev de çok kötü arkadaşlar. Küçücük ev. Buraya ufacık tabanca bırakacağım. Oo, demirci. Demirci arkadaşlar. Aa, sandığı kilitli. Neyse şuraya koyalım bari. Demirciye arkadaşlar pompalı tüfek bırakacağım. Çünkü sağlam birisine benziyor. Evinde beğendim. Başka nereye bırakabilirim? Başka nereye bırakabilirim? Ha, şunlardan birisine de bırakayım arkadaşlar. Şöyle şu eve de silah koyalım. Tamam.
Şu evin içine de koyalım. Buraya da böyle mekon koyacağım. Son bir tane silahımız kaldı arkadaşlar. Bu silahı da bir köylüye vermek istiyorum. Bak bana inanmayan köylü.
Ha, ne oldu? Olamaz. Bizi öldürme.
Yok, sizi öldürmeyeceğim. Sakin olun be.
Hayır, sana elmaslarımızı veririz.
Tamam durun, sakin olun. Hey köylü, bana inanmadın. Al şu silahı. Haydutlar geldiği zaman onları öldürürsün, tamam mı?
Tamam dostum ama haydutlar falan gelmeyecek. Silah için teşekkür ederim.
Tamam, bütün silahları dağıttık. Şimdi sonraki zamana dönebiliriz. Yani haydutların geldiği zamana, asıl zamana dönebiliriz. Şöyle kapatalım gizli geçitimize. Şimdi arkadaşlar kodları yazıyorum. Asıl zamana döneceğiz. Hadi tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Asıl zamana dönme vakti. Girelim. Hop. Ah. Ah, ah, dönüyorum. Ah, oh. Oy biraz acıtıyor. Tamam, döndüm sanırım arkadaşlar. Bitti. Kapı açılmadı. Kaldım sanırım burada. Oh tamam, korktum. Açıldı arkadaşlar. Makine bozuldu zannettim. Makine bozulsaydı bunun içinde kalabilirdim harbiden. Kazmam da yoktu. Bakalım köylüler ne yapmış. Umarım haydutları öldürmüşsünüzdür köylüler. Hadi açalım bakalım gizli geçitimizi. Şöyle. Lan dur, çıkamadım. Aa, bütün köylüler orada. Aa, haydutların arabası. Vallahi gelmişler. Hemen kapatıp gizli geçitime bakacağım. Oha, haydutları ne yapmışsınız?
Onları öldürdük. Teşekkür ederiz.
Önemli değil tabi. Önemli değil. Oo, hepsini öldürmüşsünüz hatta. Ben size ne demiştim? Gelecekler demiştim değil mi?
Teşekkür ederiz. Sen bir dahisin dostum. Sana elmas borçluyuz.
Elmas mı borçlusunuz? Hayır be, elmas vermenize gerek yok bana.
Sen bizim hayatımızı kurtardın. Sana o yüzden elmas vereceğiz. Bunu lütfen kabul et.
Hayır be, vermenize gerek yok.
Lokman, git elmasları getir. Getiriyorum abi, vallahi getirdim abi. Buyur abi, elmaslar burada. Geleceği görüp bizi kurtaran adam. Bu elmasları kabul et. Bu elmaslar senindir.
Bakayım. Oo, bir sürü elmas var. Ama bunları ben kabul edemem köylüler. Tamam mı, ben de bu köydenim. Ve ben bu köyün bir sakiniyim. Ben size yardım etmek istedim sadece.
Tamam, sen bilirsin. İşimize gelir. <laughs> Teşekkür ederiz yeniden.
Önemli değil. Haydutların hepsi ölmüş. O zaman ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Hadi sağ ol, görüşürüz. Teşekkür ederiz tekrardan.
Önemli değil canım. Hadi bakalım gizli geçitimize girelim arkadaşlar. Ben şimdi bu köyün geçmişteki versiyonunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Acaba geçmişte 1900'lü yıllarda bu köy nasıl görünüyordu? Merak ediyor musunuz siz de? Hadi o zaman zaman makinemize gidelim ve 1000 yıl öncesine gidelim arkadaşlar. Acaba 1000 yıl önce bu köy nasıldı? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Hatta 1000 yıl değil, 10.000 yıl öncesine gideceğim. 10.000 yıl önce köyümüz bakalım nasıldı? Tamam, yazdım. Hadi bakalım arkadaşlar, 10.000 yıl öncesine gidiyoruz.
Of tamam. 10.000 yıl öncesine gittik mi şu an? Kapı açılmadı. Ne oldu? Makine falan mı bozuldu acaba? Umarım bozulmamıştır. Tamam, bozulmadı. Arkadaşlar ben 10.000 yıl öncesine gittim de umarım bir şey olmamıştır. Meteor falan çarpmamıştır arkadaşlar. Dinozorlar falan. Çıksam mı acaba arkadaşlar? Korkuyorum birazcık da. Hadi açtım, gizli geçti. Aha, gökyüzü var arkadaşlar. Tamam. Güneş var, oh. İçim rahatladı. Şimdi bakalım dünyaya ne olmuş acaba? Köyümüz 10.000 yıl önce nasıldı arkadaşlar? Çıkıyorum. Bakalım. <gasps> Dinozor mu?
Vah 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 vah.
Ah, öl öl. O köyümüzden olmuş. Arkadaşlar nereye geldim ben böyle? Taş devrine falan mı geldim? Geri dönmeliyim. En son haydutlarla uğraşıyordum arkadaşlar. Bakın nereye geldim. Ya da gitmesem mi lan? Öldüreceğim hepsini arkadaşlar. Dinozorların hepsini öldüreceğim. Benim için farklılık olur. Gelin lan buraya pis dinozorlar. Şunun tipine bakın arkadaşlar. Harbiden dinozor ya. Gelmiş köyümüzü öldürüyor. Köyümüzün 5000 yıl önceki, 10.000 yıl önceki o köylüleri yemiş arkadaşlar. Gelin lan buraya, böyle ölürsünüz işte. Tamam köylüler, sakin olun. Onları temizledim. Tamam, sakin olun, sakin olun.
Uga buga uga buga uga.
He şöyle ya. Kocaman adamlarsınız siz. Niye öyle etrafa saldırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Kendinize gelin. Bütün dinozorları öldürdüm bu arada. Köyün güvenliğini sağladım. He bu arada ben gelecekten geliyorum, haberiniz olsun. He? Aa doğru ya. Bunlar bizim dilimizi nereden bilsin? 10.000 yıl önce Türkçe de yoktu. İngilizce bile yoktu. Lan ne oluyor? Sinirlendiniz mi? Bir şey mi oldu?
Buga buga uga uga uga.
Ben de sizdenim. Konuşayım hatta. Bunların nasıl dili var ya? Uga buga uga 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 uga. Tamam ben de sizdenim, tamam mı? Sakin olun. Tamam tamam tamam. Nasıl sizle anlaşabilirim bilmiyorum. Ne yapacağım? Bir yazmam mı gerekiyor bir yere?
Buğa buga guga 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 guga.
Durun durun, saldırmayın.
Guga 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 guga.
Aa, aa, durun saldırmayın oğlum. Aa, durun durun durun, gidin peşimden. Gizli geçitime gireceğim. İzin verin, gizli geçitime gireceğim. Olamaz.
Guga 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 guga.
Aa, tamam tamam, özür dilerim. Tamam ya. Bir daha sizi kurtarmayacağım. Tamam, bir daha gelmeyeceğim. Olamaz arkadaşlar. Köy 10.000 yıl önce daha betermiş. Şuna bakın. Öldürüyorlar beni. Kaç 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 kaç.
Uga buga uga.
Aa, tamam kapattım kapattım. Giremezsin. Aa, giremezsin.
Guga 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 guga.
Tamam öldürdüm onları. Şimdi ben kodları yazacağım ve ayrılacağım buradan.
Guak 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 guak.
Oo, kapıyı çalıyorlar. Gidin oğlum. Gidin, manyak mısınız? Manyak mısınız siz be? Tamam. Tamam yazdım kodları. Bir sonraki zamana gidiyorum, yani gelecek zamanı. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Ben daha fazla burada kalamam. Tamam, kapı kapanmıyor. Ha. Tamam kapandı. Hadi dönelim arkadaşlar. Vallahi ölüyordum az kalsın. Aa, tamam. Of of tamam. Oh, sanırım bitti. Dönmüş olmam gerekiyor şu anda. Umarım dönmüşümdür. Aha kapı direkt açıldı arkadaşlar. O kadar çok eski köyüme dönmek istiyorum ki. Eski köyümü özledim arkadaşlar. Haydutlar bırakın gelsin, ben onları öldürürüm. Haydut diye nerelere geldik ya? Bakalım. Ah Nere burası? Burası neresi? Ben yanlış kodlar yazdım galiba. Biz geleceğe gitmişiz. Şuna bakın arkadaşlar, köyümüzün gelecekteki hali. Köylüler havada uçuyor. Ve robotlara bakın. Şurada da bir tane robot var. Baksanıza. Durun bekleyin, köylülere selam vereceğim. Belki beni tanırlar. Ben tabi bu zamanlarda yaşıyor olmam da. Köylüler selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Şey.
Aa, Ferited değil mi? Ferited geri gelmiş.
Ha evet ben geri geldim.
Sen ölmemiş miydin ya?
Ben mi? Yo, yaşıyorum. Ne oldu, öldüm mü yoksa?
Evet sen öldün. 100 yıl önce.
100 yıl önce mi? Oha. Nereye geldim ben arkadaşlar? Burası gelecekten bir yer. Aa, şurada bir yer var, bakalım. Ne diyor? Kalbimizdesin Ferited. <gasps> Benim mezarım bu. Köyün kurtarıcısı. İyi var arkadaşlar, 2100'e kadar yaşıyorum. Bayağı ömrüm varmış. Neyse arkadaşlar, ben geri dönüyorum. Sıkıldım buradan. Siz de video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şu an sağda ve solda hatta iki tane video var. İki videoda arkadaşlar lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bugün zaman makinesiyle köy köy gezdik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.